Deniz Feneri Derneği ikinci Sanat İyilik İçin sergisini açtı. Dolmabahçe Sanat Galerisi'nde açılan sergiden elde edilecek gelir Filistin'deki yardıma muhtaçlara gönderilecek.
Deniz Feneri Derneği ile gönül vermiş sanatkarların eserleriyle oluşturulmuş geliri ateş altındaki Filistinlere bağışlanacak Sanat İyilik İçin sergisinin ikincisini açtı.
Kıymetli sanatçılarımız, çok kıymetli misafirlerimiz.
Dolmabahçe Sanat Galerisi'ndeki serginin açılışını İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu'yla Deniz Feneri Derneği Genel Başkanı Mehmet Cengiz yaptı.
Öncelikle dualarımızla ve bütün gücümüzle Gazze'deki kardeşlerimizin zulüm altında acılara maruz kalan kardeşlerimizin yanındayız. Deniz Feneri Derneği de bu kapsamda bir iyilik projesi üreterek sanatçılarımızla birlikte bugün çok güzel bir etkinliği gerçekleştirdi. Ve az önce de bu hat sanatlarının birbirinden güzel örneklerinin sergilendiği açılışı yaptık.
Sergide seçkin hat, tezhip ve ebru eserlerinin yanı sıra el yapımı çömlek biblolar ve Kütahya işi çini karolar sanatseverlerin beğenisine sunuluyor. Birçok kurumun ve sanatkarın destek verdiği sergi otuz bir Temmuz tarihine kadar sanatseverlerin ziyaretlerine açık olacak.